Panik yok, panik yok, panik yok, panik yok, panik yok. Şu anda en son ihtiyacımız olan şey panik. Şimdi sakince oturup düşünelim.
Nereye oturalım Sezai ya? Kucağına mı oturalım istiyorsun? Her şeyi alıp götürdüler ya oğlum.
Ya evet abi, benim evdeki eşyalar da gitti. Hayır, zor günlerim için sakladığım kumbarama da el koymuş vicdansızlar.
Ulan bizim elimizde kısrak gibi petrolümüz var. Fakir fakir konuşup benim asabımı bozmayın.
Petrol var da bir işe yaramıyor ki abi.
Ya sana yüz kere anlattım. Makineyi yapmak için son bir parça lazım. Onu bulamıyoruz yavrucuğum. Bir tek Libya'da varmış diyorlar. E Kaddafi öldükten sonra Libya'nın durumu da malum.
Dükkan yok, petrol yok, çıkış yok. Ee ne yapalım kardeşim? Adam mı bıçaklayalım? Hırsızlık mı yapalım?
Yok, dua edelim de o iki müptezel mucit bize lazım olan parayı bulabilsin. Bu.
Abi onların kendisi bir çare varlıklar. Bize nasıl çare bulacaklar?
Buyur, burada tam elli bin lira var senin.
Arkadaşlar, yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim ama ben bu çeki alamam.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne demek alamam lan?
Abi mümkün değil. Lütfen geri alın. Vallahi olmaz. İstemiyorum.
Ya abi anladık, onurlu adamsın. Biliyoruz da yani biz yabancı sayılmaz. Olur mu ya?
Yo, hiç de onurlu bir adam değilim. Onur deyince benim aklıma bir tek küçük Onur geliyor. Sonra da acaba bu çocuk nerede şimdi, ne yapıyor acaba diyorum.
Ee, senin derdin ne o zaman?
İki üç gündür para toplamaya çalışıyorsunuz. elli binin üzerine nereden baksan yüz iki yüz lira faiz binmiştir. elli bin yetmez yani.
Allah belanı vermesin senin gibi adamın. Gel lan gel. Gel al, faturan maturan varsa onları da öde gel. Al.
Allah razı olsun arkadaşlar. Vallahi bu iyiliğinizi nasıl öderim bilemiyorum.
Vallahi o elli bin lirayı geri ödeyerek olabilir <laughs> mesela.
Hey, bana bak, bu çingenelik benim bile aklıma gelmez daha. Neyse gidelim borçlarımızı ödeyelim de ekmek kapımızı açalım. Sağ olun gençler. Sağ olun ihtiyarlar.
Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Nasıl mutlu oldu gördün mü abi?
Olacak tabii abisi. Olmaz mı? Yalnız şundan eminim artık. Biz dara düştüğümüz zaman da o da bizim için aynısını yapardı.
Bunlar dara düşse ben yapmazdım bunların yaptığını, biliyorsun değil mi abi?
Bilmem mi kardeşim, sen benim öz kardeşimsin. O kadar tanıyoruz yani.
Hayır yapmazdım da şu yaptıkları da yüreğime dokunmadı değil. Harbi çocuklar be abi.
Evet ya, çocuklar iyi ama çevreleri kötü. Yani biz. <laughs>
İşte ben de tam onu diyecektim abiler. Bakın bu petrol işi nanay. Biz ne yaptıysak olmadı. Yani bu petrolü benzine çeviremedik. Acaba diyorum bu mahalledeki petrolü benzine çevirme işini Metin'le Ali abiye söylesek de hep birlikte mi yapsak? Çünkü bu adamlar mucit sonuçta. Bizi o parçadan yaparlar bile ya. Hem böylece bu düşmanlık da son bulmuş olur ha.
Ne diyorsun abi?
Vallahi bu petrolle bizim bir halt edebileceğimiz yok. Bir de bu yolu deneyelim diyorum.
Abi be. Sonuçta ben bu mahallede doğdum, burada büyüdüm. Metin'le Ali ufaktı. Diğer mahalleden bunları dövenlere dövmeye giderdim. Bir de ben dayak yer gelirdim. <laughs> Ama bizim mahallede karate kursu yoktu, onlarınkinde vardı. Dövüşmeyi öğrenemedik abi. Neyse abi.
Kazanırsak hep beraber kazanalım be abi. Kaybettik mi çünkü sadece biz kaybediyoruz.
Söylüyoruz mu yani mahalleden petrol çıktığını?
Söylüyoruz lan. Ah! Ali, Metin!
O!
Ah! Size bir şey söyleyeceğim. Daha önce söylemiş olmam lazımdı aslında ama bu mahallede var ya. Pet... Şunu tut depozitolu.
Ya abi bari herif lafını bitirseydi ya.
Ya Şerif abi gözünü seveyim ne yapıyorsun ya? Sen gene ettiğini yap yapma demiyoruz ama adamcağızın cümlesini bitirmesini beklesene ya. Niye lafını bölüyorsun? Allah Allah. Aman be.
Hemen benimle gelmeniz gerekiyor. Hemen.
Bayılıyorum, ayılıyorum. Ayılınca üç tane erkeğin pişkin pişkin bana gülümsediğini görüyorum. Ben bunda art niyet aramayayım da ne arayayım abi?
Bitti kardeşim, bitti. Bütün dertlerimizden kurtulduk.
Şerif abi petrolü benzine çevirecek teçhizatın eksik parçasını bulmuş.
Nereden buldun abi? Kuzey Irak'tan mı, Afganistan'dan mı? Yoksa ismini bize söyleyemeyeceğin Kuzey Kore'deki gizli bağlantılarından mı? Çinliler değil mi? Onlardan aldın.
Yo, direkt internetten buldum oğlum. Ben parfümü falan internetten alıyorum. Ucuza geliyor.
Ulan hakikaten devir internet devriymiş ha. Ben interneti kişisel tatminlerim için kullandığımdan buradan bulabileceğimi hiç düşünmedim. Ne kadar istiyorlar?
Ha işte orası biraz karışık. Malı satan alıcı kargoyu öder dediği için tam kırk yedi bin lira tutuyor.
Oha! Ulan petrol mü çıkarıyoruz, uzaya adam mı çıkarıyoruz abi belli değil.
Abi önümüzde iki seçenek var. Ya icrayı kaldırmak için elli bin lirayı verip dükkanı evi kurtaracağız. Ya da Metin'le Ali abiye söyleyeceğiz bize bu aletin aynısından yapacaklar. Ya da bir diğeri evi mevi siktir edeceğiz. Gelen yardım parasıyla direkt bu aleti satın alacağız. Hangisi?
Ee, iki seçenek dedin, üç seçenek söyledin.
E zaten birini hiç kale almazsın diye düşündüm ben.
Doğru söylüyorsun. He. Şimdi düşünmem için bana biraz süre verin. Sana, Tahsin abi, seninkiler bana aciz gelecek diye elli bin topladılar biliyor musun? Benimki de soru. Biliyorsundur tabii. Öyle güzel çocuklar yetiştirmişsin ki kimin ne derdi olsa koşuyorlar, herkese sahip çıkıyorlar. <laughs> Ulan geçtim bizi, dünyayı kurtarmak istiyorlar. Ama ben şimdi onların canını dişine takarak biriktirdiklerini onların canını en çok yakacak şeye, yani petrole harcayacağım. Niye? Sezai kötü adam oldu diye.
Abi ben aslında kötü adam olmadım. Ben gözümü açtım. Hayatımı şu beş metrekarelik odada geçirdim. Bir bok görmedim. Petrol sayesinde belki bir boka benzeyeceğim abi. Abi ben kötü adam olmadım. Bu amına kodumun hayatı beni kötü yaptı. Onun için sakın beni suçlama. Sakın. Metin'le Ali'nin borcu olsa ödemezdim dedim ya. O laf ağzımdan bir zor çıktı ki. Ulan bana karşılıksız bu iyiliği yapan adamlara sahip çıkar mıydım? Hı? Senin bir lafın vardı hani. Mahallenin küçükleri büyüklerine sahip çıkıyorsa o mahalle çoktan hapı yutmuş demektir. Ee, bizimki de biraz öyle oldu işte. Şimdi seninkiler topluyor götünü. Ama çok yoruldum be Tahsin abi. Yapamadım. Hiçbir haltı başaramadığım gibi bunu da başaramadım. Sezai kötü adam olmayı denedi ama onu bile beceremedi. Ee, öyleyse Sezai'ye değil, Sezai Usta'ya içelim. Ben bu iyiliğin altında kalmam aga. Başlıyoruz.
Seyirciler hazır mıyız?